Herkese merhaba arkadaşlar. Gel buraya. Otur. Otur. Karong bana bak. Black Wolf is back dedik ve yeni bir videoya giriş yaptık. Gel buraya. Şşş. Bana bak. Bana bak. Otur. Karong'la birazcık güç denemesi yapıyoruz. Hadi. Video çekmek sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Beni de ısırma lan. Hadi. Come on baby. Bayağı güçlenmiş ya. Ne gördün? Ne gördün? Yoruldu. Biraz gezelim. Yoruldu. Dur. Bak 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 ne yapıyor bak. Ne var orada? Şşt. Ne gördün orada? Bak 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 bak. Shelby ile iyi anlaşıyorlar arkadaşlar. Normalde. Gel. Hadi. Birazcık gezinsin diye saldım onu. Oğlum. Hadi. Kim oğlum? Ha arkadaşlar, hazır videoyu açmışken onu da göstereyim. Yavaş yavaş video atmaya başlayacağım artık. Shelby ağaca çıktı. Neyse. Ee, karango yuva yaptım arkadaşlar. Yani ben yapmaya başladım. Babamla birlikte tamamladık. Ne tıslıyorsunuz lan? Burayı Karong yapmıştı zaten, daha önce söylemiştim. Ee, güzel bir yuva oldu arkadaşlar. Gözüküyor mu içi? Güzel bir yuva oldu.
Şöyle bir şey daha yaptım. Telefon netleşirse. Ee, buraya da arkadaşlar kedileri kapatıyorum gece. Sizce nasıl olmuş? Buraya da kedileri kapatıyorum. Oradan hava delikleri var. Cam açmadım. Ee, bir küçük karton koydum. İçine bir bez parçası koydum. Bir, bir de kum koydum. Tuvaletini de orada yapıyorlar. Gel. Shelby gel. Yapsın. Üh. Lan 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 düşeceksin lan. Shelby gece burada kalıyor. Arthur'la Maya da burada kalıyor. İkisi. Üçü. Karong'un üst katında. Elimi de kestim bugün ya. Ne oldu, içeri mi gireceksin? Karong'un üst katında mutlu mesut geceleri kalıyorlar arkadaşlar. Ee, maalesef Tokyo'yu köpekler öldürdü. Ya buraya. Ona şey yapmıştım. Tavuk haşlamıştım. Şey tavuk pişirmiştim. Suyu kaldı. Tavuklarını yedi. Kim oğlum o? Şşş, bana bak. Bana bak. Otur. Hadi. Şşş, otur. Otur oğlum. Şşş, otur. Otur. Oturmuyor şimdi. Otursana lan. Eşek sıpası seni. Şimdi tek hamlede seni yıkayayım mı? Aa, ya. Ya. Ön bacaktan çektim, direkt yıkıldı. Ayı. Lan dur. Bir kere bana bir çarptı arkadaşlar, düşüyordum. Gel. Hey. Bir kere bana böyle giderken bir çarptı. Bir çarptı, nefesim kesildi. Ciddiyim. Şaka yapmıyorum. Böyle tam şu şuradan vurdu. Yandan bir çarptı. Nefesimi kesti. Oğlum. Kim oğlum? Evet arkadaşlar, fazla videoyu uzatmayalım. Ee, öyle aklıma geldi, bir çekeyim dedim kısa bir video. Shelby gel. Shelby ile iyi anlaşıyorlar arkadaşlar Karong. Öyle dışarıda kovaladığına bakmayın. Videoyu kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda e, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.